Halbuki düzeltme yapıyordum. Bir anda canlı yayına girmişiz. Şu an ses nasıl bilmiyorum. Az önce sesten dolayı erken kapattık yayını. Rüzgar başladı enteresan vaziyette. Bakıyorum. Ses geliyor mu? Kontrol etmek lazım. Ses var mı arkadaşlar? Tamam, okey. Şu an varmış. Tamam, herkese tekrar selamlar. Az önce sesten dolayı bir yayını kapattık. <clears throat> Galatasaray Başakşehir karşılaşma öncesi yine bir aradayız. Sezon boyu bir aradaydık. Bugün sezonun son resmi maçında yine bir aradayız. Son kez Muslera, son kez Mertens. İnşallah son kez Osimhen değildir. Evet. Çok hafif bir rüzgar var. <clears throat> Ortam sakin. Ver resitali yazın sana Ibiza yakışır tatilde demiş. <laughs> Yani işler yine bir hafta 10 gün devam edecek. Çıkabilirsen bir hafta tatil mükemmel olur. Teşekkürler. Hakan teşekkür ediyorum. Hoş geldiniz arkadaşlar. Sezonun son yayındayız. Farklı farklı şehirler. Sürekli açtık yayınları. Ve bugün sona geldik. Bu sezonun son resmi maçı. Bazı sonlar üzüyor tabii. Sabah bir tweet attım. Evet. Hagi'nin son maçı öncesi böyle bir duygusallık vardı üzerimde.
Reis kolay gelsin.
Eyvallah. Abi sen var. Ne yapıyorsun?
Ne yapıyorsun iyisin?
İyisin. Çok şükür sen iyisin. Gel istiyorsan bu tarafa alayım seni.
İnşallah.
Gel.
Bizim arkadaşlar da gelsin.
Tamam. Evet. Tarihi bir gün. Rüzgarı şöyle biraz arkamıza alalım. Yani Hagi'ye veda ederken de çok üzülmüştük. Sabahında, ertesi gününde, ertesi günkü gazete manşetleri hala aklımızda. Onun vedasıydı başlıklar. Bu sene de üzecek. Dün akşam da çok duygusaldık. Aldın mı? Tamam, okey.
Köfte alacağım şimdi.
<laughs> Ya okey.
Çıkartacağız aradan aga.
Kanka forma aldım ya.
Tamam, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Bir tane var değil mi?
Bir tane.
Tamam, okey, hiç zorlama.
Bir de benimki var.
Hiç zorlama, onu aradan çıkartacağız.
Yeter.
Çünkü risk olup olmayacağı belli değil. Ha, olursa üzülürüz. <laughs>
Olmasa da birini attır ama.
Attırırız. Bunu öyle birisi öyle. Seninkisini ayrı. Seninkisini öncelikleyelim. Uğur abi selamlar. Yeni kapıda denk gelmiştik. Çok konuşamadım, işim var diye. Allah işini rast getirsin. <laughs> Kralsın. Burak teşekkürler. Çok duygusal bir akşam olacak. Son kez Muslera. Muslera'ya üzülüyor musun?
Çok.
Böyle abi çok üzüleceğiz yani.
Çok üzülüyorum.
Ya sen genelde böyle bazen totem olsun diye futbolculara karşı şey yaparsın ya.
Ama Muslera'da yayında mıyız?
Yayındayız.
Muslera'da şöyle bir şey isterdim. Yani Süper Kupa maçını da çıkıp kupayı 20 yapmasını isterdim Muslera'nın. Bilmiyorum Süper Kupa maçına ne kadar var ama 19'da bırakılması tamam Ocak'a kadar beklenilebilir ya.
Aa, süper. O, ama Ocak'ta yapacaklar galiba.
Çok uzak ama Ocak'ta nasıl oluyor?
Şu an zaten tepeye koydu. İşte şeyli yapacaklarmış. Dörtlü takım yapacaklarmış. Fener, Beşiktaş, Trabzon.
Ama işte 20 olsaydı daha iyi değil mi?
Ya tam yuvarlak güzel. Evet, tabii.
Daha iyi bir rakam değil mi?
Daha iyi olurdu.
Ondan dolayı daha iyi olur.
Daha iyi olurdu ama ya o da en zirvede bırakayım diyor ya.
Evet. Evet. Belki de kupayı alamaz Galatasaray değil mi?
Bilemezsin. İnşallah alır ama dörtlü mörtlü.
Ben tahminim Galatasaray 3-0 yenilecek zaten kupada.
Ya, <laughs> Emir çok büyük totemci arkadaşlar.
Süper Kupayı alamayacak.
Yani mevzu Emir'le alakalı değil, Emir totemci. Abi sen hallet işi gel.
Bugün ve ben gene 0-4 diyorum.
4-0 biter Galatasaray yener.
Başakşehir.
<laughs> Arkadaşlar vallahi yanlış anlayacak. <laughs> Emir çok büyük totemcidir arkadaşlar. İyi Galatasaraylıdır. Selam renkler demiş Yusuf. Avrupa'da yeni nereye olacak? Sani kutlama. Bu akşam kutlama var arkadaşlar. Emeklerinize sağlık. Teşekkürler. Kilometrelerce uzaktan bizi oralarda yaşatıyorsunuz demiş Aytaç. Teşekkürler. Zerrin Hacı Haliloğlu iyi yayınlar. Hepimiz yayını <laughs> beğenelim demiş. Teşekkürler. Uğur abi selamlar. Yeni kapıda denk gelmiştik. Çok konuşamadım. Bunu okumuştum. Evet. Şimdi abone oldum. İyi yayınlar Uğur Bey. Osman gidecekse de gitsin. Kimse Galatasaray'dan daha büyük değildir. Biz onun yerini bir türlü doldururuz demiş Erhan. Selam reis, beni hatırladın mı diyor Ömer Akif Tetik. Muslera'ya veda programı diyelim bu maça. Maç sonrası da program var arkadaşlar. Sosyal medyaya da düştü. Ben yayındayım. Ha, alayım istiyorsan. <laughs> Yayındayız şu an.
He.
Yeni açtık.
Hazal Hanım da değil mi?
Evet benim.
Sosyal medyadan takip ediyorum sizi.
Tamam, teşekkür ederim.
Daha önce de bir röportajım olmuştu sizinle.
Aa, gerçekten mi?
Aynen.
Kaçıyor musunuz?
Harika. O zaman size
Tabii. Hanımefendi olunca
Alper Alper diye çağırıyordun geçen röportajı.
röportaj veriyorsunuz. Beyefendi olunca olmuyor değil mi?
Abi sana da verelim.
Hiç
Sana da verelim.
Gel.
sorun değil, verelim.
Gel gel.
Stada doğru ama.
Gel.
Sana orada herhalde.
Stada doğru.
Rüzgar esiyor diye bu tarafa çevirdim ama gel.
Ama soru cevap şeklinde bak, takılırsam kesersin değil mi takılırsa?
Tamam.
Ben öncelikle fotoğraflar için gerçekten eline emeğine sağlık.
Ben teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın.
Abi hele son fotoğrafı çocukla beraber şeyi
Çok iyisin.
Çok sağ olasın.
tabii son.
Ne soracaksın?
Ben yazdım şeyini.
Canlı yayındayız şu an.
Canlı yayında.
Allah Allah.
Evet, şu an zaten 200 kişi izliyor.
Tamam. Tamam, hiç sorun değil.
<laughs>
Fenerler izliyor mu? Önemli olan o.
Bilmiyorum. Arkadaş iyi mi?
İzlesinler.
İyi.
İyi. Bizde sıkıntı olmaz. <laughs>
<laughs> Muslera'nın veda maçı, Mertens'in çok duygusal bir atmosfer var. Üzülüyor muyuz?
Tabii ki üzülüyoruz. Muslera'nın nice bize kazandırdığı zaferlere, başarılara şahit olduk. Her zaman başımızın tacı olarak kalacak, ömrümüzün sonuna kadar, son nefesimize kadar güzel anılarla yad edeceğimiz bir futbolcumuz. Karakteriyle, duruşuyla, ailesiyle gerçekten sadece Galatasaraylıların değil, Türkiye'de futbol severlerin herkesin gönlünde taht kurmuş bir futbolcu kendisi. Ben inanıyorum ki yıllar sonra veya yıllar içinde Taffarel gibi yine Galatasaray'da görev alacaktır. Görev almasından da çok mutluluk duyacağımızı buradan sizin vasıtanızla ifade etmek isterim.
İnşallah. Ben Mertens'e buradan söyleyeyim. Ben Mertens'e bizzat sordum. 2 gün önce evindeydim. Yani her sene dedi Türkiye'ye geleceğim, tatile geleceğim.
Çok güzel.
İnşallah dedim seni bench'te de görürüz. Açıkçası şöyle yaptı. No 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 dedi.
Yok, göreceğiz.
<laughs> Ya şöyle.
Biz ona inanıyoruz.
Gerçekten yabancılar da şunun farkında. Güzel bir durumdayız şu an. Şampiyon olmuş bir takım. Daha rahat konuşabiliriz. Yani bu ıslıklar, yuvalamalar, takım bu kadar başarılıyken Okan istifalar. Sonra diyoruz ki Musa ile Mertens gelsin bench'te dursun. Ben bizzat Mertens'e sordum. Böyle bir no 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 dedi gülerek. Yani herkes o stresin farkında, kabul edelim. Yani bench'te görmemiz zor ama her sene burada görürüz.
Kesinlikle. Kesinlikle Galatasaray büyük bir camia. Büyük camiaların taraftar kitlesi dünyanın en büyük taraftarı Ultra Aslan diye bahsediyoruz her defasında.
Çok güzel koreografi var bu akşam.
Ve çok güzel koreografi var. Bunu da biliyoruz. Şöyle söyleyeyim. Tabii ki bu baskıyı hissedecekler. Taraftarın baskısını hissedecekler. Camianın baskısını hissedecekler ama Mertens, Muslera gibi Galatasaray'ın evladı olarak nitelendirdiğimiz futbolcular her zaman Galatasaray'ın bunlara kapısının açık olacağının da bilincinde olduklarını düşünüyorum. Ben şuna inanıyorum. Muslera'nın da Mertens'in de ilerleyen dönemde yani bu sevgiyi, bu aşkı, kendilerine olan bu sevgiyi, saygıyı iliklerine kadar hissettikleri için yine Galatasaray'da görev alacaklarının düşüncesindeyim. Umarım da böyle olur.
Bir gençlik kolları falan filan bir parti yetkilisi var mı? Abi ulusa sesleniş gibi konuşuyor.
Yok, hayır. <laughs>
<laughs>
Ben konuşmayı severim. Konuşmayı severim. Yıllardır tribündeyim. 24 yıllık tribüncüyüm. İnşallah dediğim gibi son nefesimize kadar bastonla, geçen haftaki maçta arkadaşım şunu söyledi. Alper daha ne kadar geleceğiz? Bastonla da olsa bastona düşene kadar geleceğiz. Muslera gibi, Mertens gibi konuya dönelim. Karakterli futbolcuların her zaman arkasında duracağız. Bizim Galatasaray'ımızın her zaman başı dik, alnı ak, onurlu, gururlu futbolculara ihtiyacımız var ve bu futbolcuların peşinden koşmayan taraftar da namerttir. Bu kadar söylüyorum. Elbette zaman zaman ıslıklamalar olabilir, ne kadar tasvip etmesem de, ama mutlaka Galatasaray taraftarı Oyunuyla, onuruyla, gururuyla, duruşuyla Galatasaray'a sahip çıkan her futbolcuya sahip çıkar. Bunu da umarım kendileri dinlerler.
Eyvallah. Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler diliyoruz abi.
Kolay gelsin.
Eyvallah. İyi seyirler abi. Eyvallah.
Emeğine de sağlık bu arada kardeşim.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olasın. Evet.
Yayında mısınız acaba?
Yayındayız. Alabilir miyim sizi? Buyurun.
Aa, yok, teşekkür ederiz.
Gelin isterseniz. Canlı yayındayız şu an.
Merhabalar. Teşekkür ederiz. Kolay gelsin demek istedik.
Konuşmak ister misiniz? Gerçekten. İlk kez mi geliyorsunuz? Kamera arkasından da konuşabilirsiniz.
Annem
Ne yapayım?
İlk kez mi geliyorsunuz?
İlk kez geliyorum. Bu heyecanı yaşamak istedim.
Çok güzel maça denk gelmiş.
Evet.
Evet. O
Yani
Bugünü bekledim.
yüzden teşekkür ederiz. Annemi kurban
çok güzel maça denk gelmiş.
Niye konuşuyordum ne güzel.
<laughs> sorular sorar.
Tamam. Teşekkür ediyorum.
Sağ ol. Kolay gelsin.
Görüşmek üzere inşallah. İyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler.
Eyvallah. Valla konuşmak istemeyenleri de konuşturamadık. <laughs> Olmadı. Güzel bir ortam. Maç sonu güzel bir eğlence. Bugün gerçekten buraya gelen taraftarlar çok şanslı. Uğur abi kime koreografi var bugün? Bence Muslera olur. Tuana Korkmaz İzmir'den selamlar, iyi yayınlar. İzmir'e geldiklerinde Mertens forma imzaladı. Onu gitmeden görebilmek ve imza almak çok güzel bir duyguydu. Çok şanslısın, çok şanslısın. Nevşehir'e selamlar. Alakası olacak ama ben Mert Günok ve Uğurcan'dan Muslera'ya veda postu beklerdim diyor. Yani bence sezon bittikten sonra da olabilir. Şu anda hala veda etmedi. Olabilir. Selam Uğur abi, yayınlar. Like atalım demiş Uzay. <laughs> Teşekkürler Uzay. Keşke ben de gelebilseydim, çok üzülüyordum demiş Erdi. Ebu Bekir Kars'tan selamlar diyor. Daha veda etmedi adam diyor Daily Doz.
Uğur abi YouTube'da mı yayınlıyorsun?
Canlıdayız şu an, evet. Gel istiyorsan gel. Alayım seni de istiyorsan. Bu geceyi nasıl atlatacağız bilmiyoruz. Yani şöyle, Hacı'nın vedası da çok sıkıntılıydı arkadaşlar. Yani o UEFA Kupası, Süper Kupa, 4 sene üstte şampiyonluk falan derken çok ağır geçmişti, onu biliyorum. Muslera'da da belki bu akşam olmasa bile ilerleyen günlerde yazın gelecek, yani yeni sezon başladığında Muslera'nın yokluğu çok daha hissedecek. Ne yapıyorsun?
İyi Yasin abi.
İyi valla, görelim misin bugün?
Yo, ben bırak burada değilim artık ya. Bunlar operasyon çektiler de ufak.
Aa, eyvallah. Aa, eyvallah.
Ben Güney alt.
Maçta hangi tribün? Gel Muslera'yı gör, bir canlı yayındayız. Bir bak.
Muslera.
Muslera bak.
Alttaki Muslera.
Muslera o alttaki seriden de 5000 tane basılmıştı.
Ben direkt almıştım bunu 2017'de.
Evet. Şanslısın. Tam Muslera'cı.
Bugün veda günü ya, üzünlüyüz.
Evet. Eyvallah. Görüşürüz inşallah dostum.
Haberleşelim.
Numaran var değil mi abi sende?
Var.
Tamam.
Sen benim vardı.
Ben sana bir ara yazdım da sen çok yoğundun. Sonra ben dedim çok rahatsız etmek istemedim şimdi.
Sen tekrar yaz. Tamam tekrar yaz sen. Tekrar yaz.
Maçtan sonra mı yazayım, önce mi yazayım?
Kaydedeyim. Fotoğrafını at yaz ben eklerim.
Tamam.
Tamam yani eklediysen de okey derim.
Tamam.
Tamam.
Hadi kolay gelsin.
Görüşürüz. Süper Lig yeni sezon hangi ayda başlıyor? 8, 9, 10 Ağustos. Günay'dan memnunuz. Muslera da bunu söyledi. Sabah Paso'dan bilet düşürmüştüm. Ama ödemeyi yapana kadar süre doldu. Bu akşam ne kaçırdım? Bu akşam çok şey kaçırdın. Üzüldüm. Morata'nın oğlu neyden korkmuş o gün? Yani taraftarlar içeri girmeye çalışıyor. Güvenlikler de engel olmaya çalışıyor. Herkes yani kendi bölünmesine geçmek istemiyormuş. Orada tabii güvenlikle taraftar arasında bir tartışma bir şey çıkmış. Bağırış çağırış. Ondan Morata'nın çocuğu korkmuş arkadaşlar. Hacı'nın vedasına hayata daha gelmemiş olanlar bugün ağla ağla tükenecek benim gibi diyor. Biz de ekran başında olacağız. Umarım yayıncı kuruluş koreograf süresinde veya sonrasında reklama girmez. Spiker boş çene yapmaz. Son anda Muslera der mi spiker? Coşkun Sabah sürpriz olacak mı diyor Dilaver. Cümleten selamünaleyküm, kolay gelsin. Uğur yayın için teşekkürler. Oğuz hoş geldin. Yine Ersen abi gelmiş. Charlotte'dan selamlar, sevgiler. Şampiyon Galatasaray ailesi demiş. Kesinlikle yani şu veda çok tatlı arkadaşlar. Yani bu veda çok tatlı bir veda. Bu sene yaşanacak her şeyi yaşadık. Acayip bir yıl. Osman'ın dans ettiği adam parmakları kopmuş. Allah şifalar versin.
Ben iniyorum.
Saat kaç?
6'ya 10 var.
10 dakika sonra ben ineceğim. Sen nereye ineceksin? Yemek yemeye mi ineceksin?
Aşağı ineceğim ha.
Ben 6'da inmem lazım.
O zaman beraber inelim bekle.
Beraber inelim çünkü o kaçırmayalım. O treni kaçırmayalım orada.
Aynen aynen.
Orası önemli. Orası çok önemli.
Sen şimdi mi yapacaksın onu?
Tabii daha otobüsten girerken orası önemli.
Girerken. Ha tamam o zaman hadi.
Sonra yakalayamayız bu adamı.
Tamam doğru söylüyorsun.
Otobüsten girdi. Öyle anlaştık. Sona kalırsa sıkıntı. Muslera dakika 80'de oyundan alınır mı? 80'de bilmem. Aslında 90'da falan alınabilir. 80'de değil ama.
Tamamlar. Maçı tamamlar. Bence bir 4 gol yer.
Aytaç. Selamlar. Selamlar.
Yavrum benim be.
Yayındayım. <laughs> Yayındayım. İnsanlar tanıyor diye niye rahatsız oldun kankacığım?
Ya bu adam bir marka ya.
<laughs> Yok estağfurullah.
Yemin ediyorum ya.
Ya selam verdi.
Vallahi Galatasaray'da böyle bir muhabir daha yok abi.
Hayır. Kardeşler tanıyor.
Yani duyuyorlar mı beni?
Rahatsız oluyorsun. Evet.
Bak Galatasaray muhabirleri arasında yok başka bir örneği.
Ya estağfurullah. Yani kardeşler tanıyor diye selam veriyor diye niye kızıyorsun? Anlamadım.
Maç sonrası kutlama beyinde izlenir ama birçok taraftar da video alacak burada. Arkadaşlar yani poji poji olacak muhtemelen. Yani çıkışta. Mami teşekkür ediyorum. Bir şey kalp atmış. Şimdi maç sonu gerçekten güzel kutlama var. Maç önü koreografi olacak. Maç sonunda muhtemelen platform kurulacak. Gelen bilgi o yönde. Futbolcular tekrar sahneye çıkacak. Üçüncü kez şampiyonluğu kutlayacak Galatasaray. Üçüncü kez. Geçen hafta kutladı. İlk hafta kutladı.
Pazar günü de Yeni Kapı'dayız.
<laughs> Ya gerçek sanacaklar. Ya Emir yine şaka yapıyor arkadaşlar. Abi Barış gitmeli, yerine Dortmund'daki Semenyo gelmeli bence diyor. Bu arada Uğur Bey bir kez daha tebrikler. Sen futbolun müthiş bir hikayesi oldu diyor. O iyi yayınlar derim, şimdi Rams Park'ta olmak vardı. Taceddin abi selamlar. Taceddin abi de bizim logomuzun tasarımcısı. Yıllardır kullandığımız logomuzun tasarımcısı. Yeni Kapı'daki organizasyon iğrençti maalesef diyor Furkan. Bir süre Yeni Kapı'yla görüşmesek daha iyi olacak Uğur abim diyor Furkan. Oyuncular yine kendi seçtiği şarkılar. Evet muhtemelen şu an öyle. Kendi seçtiği şarkılarla ailesiyle beraber çıkacaklar. Yağış var mı bu akşam ya?
Maçtan sonra var mı öyle bir şey?
Ne bileyim, hava bir anda esmeye başladı.
Stand var mı? Çıkacaklar mı öyle bir Abi biz o zaman buradan 12'de çıkarız bugün.
Yes, of course. Bu akşam eğlence var. Disco disco partizane.
Bu akşam parti var.
Uğur kale arkası günlerini hatırlıyor musun? Hatırlamaz mıyım? Kale arkası. Hatta 427'yi de hatırlıyorum. Batı üstü de. Yani akşam evet.
Akşam parti.
Eğlence
Eğlence Bağdat Caddesi'ne geliyor mu?
Bağdat Caddesi'nde yok.
Yalnız Uğur arkadaşım da bir şey dikkatimi çekiyor.
Sadece bu.
Üzerinde sarı bir şey var. Medya kartı var. Lacivert bir tişört giymiş. Bunu da buradan belirtmek isterim yani.
Yani lacivert tişörtün özel bir...
Lacivert tişörtün üstüne sarı şey giymiş.
<laughs>
Kaşkol.
Hayır arkadaşlar, yok öyle bir şey. Öyle bir şey. Uğur istifa diye yazmaya başladılar. <laughs> Ya arkadaşlar lütfen. Yuh ya. Ya düşman kuvvetleri gibisin.
Abi.
Merhabalar. Merhaba. Çok şükür. Alayım abi yayını. Canlıdayız, gel. Gel abi gel. Bu akşam nelerle karşılaşacağınızı biliyor musunuz?
Ya abi bence maçı alırız. Yani zaten sezon bitti. Güzel de bir hak ettiğimiz sezondu yani. 5. yıldız herkese hayırlı olsun tekrardan. Bence bu akşam 4-0 biter. Oynarsa iki tane Osimhen atar. Bir tane Barış atar. Bir tane de inşallah Muslera atar.
<laughs> Muslera'ya bir gol daha.
<laughs>
<laughs>
Ya şimdi Muslera bizim tabii küçüklüğümüzün kahramanı yani. Ona yaş 16 abi.
Yaş kaç? 16. Sen 3 yaşındayken Muslera buraya gelmiş. Yani gözünü açtın. İlk söylediğim futbolcu ismi Muslera olabilir senin.
<laughs> Olabilir abi. Ya tabii onun o yeşil forması asla hani akıllardan silinmeyecek. Bizim için de hani çok değerli bir futbolcu yani Galatasaray tarihi adına.
Altında Muslera forması, evet.
Altta da Muslera forması mı var?
Altında Muslera forması var.
Mertens'e de Muslera'ya da bu akşam veda edeceğimiz bir akşam.
Mertens, evet. Mertens gider, Ciro gelir diyorum. <laughs> İnşallah onun gibi bir orta saha olur. Sol ayaklıymış galiba kendisi de. Icardi'yi de özledik ya tabii. Onda şimdi Osimhen'le ikisi gelse çok güzel olur.
Yani evet.
Yani.
Yine de çok güzel tatlı bir akşam. Bu akşam buraya iyi ki geldim diyeceğiniz bir akşam olacağına inanıyorum. Maç sonrası program çok iyi.
Ben buraya gelirken her zaman aynı heyecan, aynı şey. Hala tüylerim diken diken. Yani buraya geldiğimde asla hani modum düşmez. Ya zaten çok koyu da bir Galatasaraylıyımdır. Benim bilenler bilir yani.
Eyvallah.
Öyle.
İyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler.
İyi seyirler diliyorum.
Mete ve Doruk, sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın kankam.
Eyvallah. İyi seyirler diliyorum kardeşim.
Kolay gelsin abi, sağ ol.
Eyvallah. Saat kaç tam olarak?
Kanka gidiyor muyuz? Bizi Osimhen bekliyor arkadaşlar. Biz gitmek zorundayız.
Söyleme ya, dur.
Söylemeyeyim mi? Bu ne? Fenerbahçe bilekliği mi o?
Ya. <laughs> Ya Emir böyle gerçekten. <laughs> Arkadaşlar.
Arkadaşlar içinde Fenerbahçe forması çıktı. Fenerbahçe forması var içinde. Ben söyleyince. Gördüğünüz gibi sarı lacivert üstüne sarı kaşkol atmış.
Arkadaşlar. <laughs> Foto FB Arena yazmışlar. <laughs> Çok güzel. Çok güzel. Yandaki Emir abiye selam olsun diyor. Foto Ülker Arena olsun yeni adın. <laughs> Çok güzel. Düsseldorf'a selamlar arkadaşlar. 1907 Fenerbahçeli bir arkadaş gelmiş, yakışmış yazıyor. Arkadaşlar lacivert bir tişört giydim. Haklısınız. Yani İzmir'den selamlar.
Rambo.
Rambo. Uğur. <laughs> Rambo.
Şapka da takmış.
Uğur bu çok kötü oldu. İstifa yazmış. 4 dakika kaldı. Hadi gidin artık diyor. Yani şöyle 6'da çıkarsak yani bir sözü vardı bizim Victor'un. Ay maşallah. Ay maşallah.
Hadi lay lay yap.
Maşallah sana. Sana da maşallah.
Uğur abi.
Oo, bir tane daha kardeş geldi.
Selamünaleyküm.
Alkış yap kızım.
Ya o kadar güzel bir akşama denk geldin ki. Ah maşallah kardeşim.
Uğur abim nasılsın?
Abi nasılsın, iyisin?
Evet iyiyim abi, sen nasılsın? Görünce bir geleyim dedim, selam vereyim dedim.
İyi valla. Çok şükür iyi yapmışsın. İnşallah güzel bir akşam. Maç sonrası çok eğlence var. Platform falan kurulacak. Futbolcular tekrar çıkacak. Söylenen o. Pacı pacı geliyor.
Şampiyonluk kutlamasında bir şey göremedik çünkü. Sırılsıklam olduk. Saat 10'da biz gittik evimize.
Söylenen pacı pacı geliyor falan.
10.30 gibi çıktık.
Ya normal futbolcu gelecek falan. Drone gösterisi var.
Oo iyi iyi.
Akşam çok çok güzel bir akşama denk geldiniz.
İnşallah uyumazsa.
Uğur abim.
Eyvallah abi. Görüşürüz inşallah. Abi ne yapıyorsun?
Uğur abi Gümüşhane'den geliyoruz.
Eyvallah kardeşim, maşallah sana ya.
Muslera hayranı.
Vallahi maşallah.
Bir el salla kızım Uğur abi.
Yürüyen Muslera.
Kızım benim bir profil fotoğrafım var ya.
<laughs>
Uğur abi çekti işte. Uğur abi şeyde çekmiştin Giresun deplasmanında.
Ay maşallah abi. Giresun deplasmanı.
Ben seni çok uzun zamandır takip ediyorum.
Eyvallah abi.
Geldik maça işte.
Çok güzel maça denk geldin.
Gümüşhane'den maça geldik.
Bak bakalım bak tatlılığa gel. Ay maşallah ya.
Maşallah. El salla kız.
Sen Muslera'yı çok mu seviyorsun? O kadar tatlı bir akşama denk geldin ki ben küçükken oradaydım diye anlatacaksın yıllarca. Abi iyi seyirler diliyorum.
Teşekkürler Uğur abi.
Görüşmek üzere inşallah.
Çok sağ ol.
Hadi gidelim, geç kaldık.
Evet bir saniye.
Osimhen gidiyor arkadaşlar.
Arkadaşlar yani Osimhen'le randevulaşmıştık.
Biz geç kaldık.
Yani takım otobüsü gelince geç kalmak lazım. Benim oraya gitmem lazım.
Evet. Osimhen bir Fenerbahçe'yi bekler, bir iki bizi bekler.
Yani bu sefer de ekemem. Akşam çağrına müsait değildim. <laughs> Şimdi gidiyorum. İskoçya'ya selamlar arkadaşlar. Canlıya devam edeceğiz inşallah ama şu an zor. Gidelim ya. Gel giderken canlıya devam edelim. Tamam hemen bırakmayalım. Etrafı da gösterelim.
Osimhen'e bu arkadaş Osimhen'le görüşecek bugün.
Dur. Dur. <laughs> Dur.
Bu benim aldığım istihbari bilgilere göre Fenerbahçe'ye transfer olması için telkinde bulunacakmış.
<laughs>
Bu arkadaştan ilişkilerinizi gözden geçirin.
Ya Emir sakin. Vallahi 600 kişi izliyor. <laughs>
Bu kripto galiba.
Arkadaşlar güzel bir gün. Osimhen ya bir sözü vardı. Maç öncesi görüşmemiz lazım. Oraya gidiyorum. Yoksa Emir'in anlattığıyla bir alakası yok. Bu arada bu kadar jest yapıyoruz. Şimdi forma imzalama. Sen niye böyle yapıyorsun? <laughs>
Takip seninler tabii böyle yaparsa. Dikkat çekiyor böyle şeyler.
Evet. Arkadaşlar rüzgar var ama hava güzel. İnşallah akşam da bir sıkıntı olmadan muhtemelen drone kaldırırlar bu akşam.
Yağmur yok. Kaldırırlar ama çok rüzgarlı, bilmiyorum kaldırırlar.
Rüzgar da var. Doğru.
Osimhen mi yapacaklar? Drone'la.
Drone'la mı? Aslında drone'la muslera yaptıklarını düşünsene. Abi muhteşem olur.
Osimhen'i yapsınlar ya.
Drone'la
Osimhen'i mi yapsınlar, Muslera mı yapsınlar?
ya harbiden muhteşem olur.
Taraftar ne diyor?
Drone'la hatta Ciro ile Mertens yapıyorlar. Düşünsene. Bilmiyorum drone'un bu kadar bir şeyi var mı? Repertuarı.
Bence drone'la başka bir şey yapılabilir.
Sen şeye gelmedin. GİSİAD'ın gecesinde orada
Çok iyiydi o.
şeyler çok iyiydi. Mourinho'nun kaldığı otelde düzenleniyor olması da manidar.
Çok iyiydi. Uf.
Agacım. Çok güzel bir sezon bitti be.
Evet ya, gerçekten bu 3 sezonun takımı var ya, ilk 3 takım çok başka ya.
Yani o kadar tatlıydı ki.
Bir şey rica edebilir miyim?
Buyur olsun.
Abi bak bu işi çözersen sen çözersin. Şu tayfa var ya komple. Ben de dahil engelliyiz. Bilet tanımlatamıyoruz. Adımız var listede. Yok mu hiç tanıdığın yetkili metkili gözünüz?
Listede adınız yok mu?
Adımız var. TC'ler uymuyor diyor. Herkesi geri gönderiyorlar kapıda ya. Bak buraya geldik şikayet.
Adla TC niye orada kim girecek oraya?
Şu kafile var ya olduğu gibi güvenlik tutuyor. Hepsi engelli bunlar. Şu olayı bir çöz.
Tamam da.
Hiçbir tanıdığım yok ya.
Tamam da.
Diyor ki kulüp yetkilisiyle görüşün diyor. İşe de kulüp yetkilisi yok ortada.
Abi bir saniye. Mevzu ne?
Bak şimdi.
Abi bak.
Adım var. Ben anlatayım
Evet,
Dur bir saniye.
abi.
anlat sen abi.
Şu yayından aç.
Adım var. Listede, engelli listesinde adım var.
Aa, Uğur Bey.
Bir dakika abi anlatayım.
Ya ben yetkili biri değilim de yardımcı olabileceğim mi?
Ben seni takip ediyorum Uğur Bey.
Eyvallah. Eyvallah. Eyvallah.
Benim adım da TC çıkmıyor orada.
Evet.
Adım var ama listede.
Orada ad varken yanında TC yazmıyor mu?
Yanındaki TC başka TC yazıyor.
Yazmıyor. Yanlış hepsi
Evet.
Yanlış diyor.
ya yazmıyor ya başka yazıyor.
Excel tablosu çıkarmışlar başka.
TC yanlış diyor.
Herkesin TC'si yanlış.
Şu
Herkesin isim
Ve şu an
anda var ya orada
listesinde gözüküyor, kulübün yayınladığı
herkes bak.
300 kişilik kadro var.
listede.
Bir kişi bile listeden geçemedi şu anda.
Aynen.
TC'niz yanlış deyip
Herkes
Hepimiz engelli burada.
önümden hiç yoksa 15 kişiyi mağdur
orada bekliyor kardeşim.
Şu an bütün engeller mağdur.
ettiler.
Arkadaşlar şimdi canlı yayındaydım. Canlı yayını kapatıp yetkili arkadaşa sizin bu söylediğiniz videoyu atacağım hızlıdan.
Tamam.
Evet.
Şimdi yayını kapatıyorum. Yetkili yani ulaşabileceğim yere şimdi o videoyu atacağım.
Tamam.
İnşallah çözülür işiniz.
İnşallah.
Tamam.
Tamam kardeşim. Sağ olasın. Memnun oldum.
Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hemen bir ben arkadaşlar yayını kapatıyorum. Kusura bakmayın. Size böyle bir şeye denk geldiniz. Ama hemen yardımcı olacaklarını düşünüyorum yetkililerin. Hoşça kalın.